Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otuz sekizinci sezon ödül.
Sezon ödüllerini kırk iki tane kutu, bir tane efsanevi, elli tane elmas, sekiz bin altın, bin kredi, iki bin beş yüze güç puan. Hadi bakalım başlayalım. İlk efsaneden başlıyoruz ve kim geldi? Bir yeni savaşçımız Jae Yong, hoş geldin.
Kopi jauh di sana, saya juga jauh di sini. Tak ada yang mau ganti. Kau pun posisi, kau pun posisi, kau pun posisi.
Gizemli ve sprey geldi. Başladık. Uuu, tekrar efsanevi ve
Benim şansım bağlı gidiyor bu videoda.
evet.
Aa, ne oldu be?
Uuu, gizemli üst üste. Neyse devam edelim. Gizemli. Bundan da aksesuar geldi. Teşekkürler.
¿Para qué esto?
Para que no te ensucies.
Gizemli ve kostüm mü? Evet. Kim? Sif Melody. Hoş geldin Melody. Hadi.
Ben ooo
Uuu, gizemli ve kostüm. Kim geldi? Berry. Efsanevi. Ve kostüm Hank. Ay muhafızı Hank. Bu iyi, güzeldi işte, değil mi Arda? Evet.
güzel.
Şimdi seç yapalım. Evet.
Şans. Şans.
Efsanevi ve kostüm. Tik.
Ay.
Aa, Clancy.
Aa, Clancy.
Yeni savaşçı geldi. Hoş geldin Clancy. Evet. Ender'den başladık ve Ender'den devam ediyoruz.
Ve bitti.
Hangi?
Peki şöyle bir şey yapalım mı?
Evet.
Brawl Stars tarihinde herhalde ilk beş bin beş yüz kredi ile suikastçı ultra efsanevi iki yüz seksen elmasla açabiliriz.
Ultra efsanevi case.
Ne dersin Arda, alalım mı?
Alalım alalım.
Tamam, alalım ve alıyoruz.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ve karşınızda kim geliyor?
Ultra efsanevi
Forgive my intrusion.
İşte ultra efsanevi
I mean
case.
Kaze. Yeni, yeni savaşçımız suikast.
Dur.
Harika gözüküyor ama değil mi? Evet, anladık diyelim. Ve hemen bu arada da gördüğünüz gibi ustalık seviyesine çıktık.
Oynayalım.
Edgar'la bin yedi kupa yaptık. Bakalım bundan da kutu bekliyoruz ayrıca. Kaze neredesin? İşte burada.
A gentle fan,
Hemen
Case.
a mighty wind.
yükseltelim.
Aa.
Kaze. Yüksel hareket hızı kazandırır.
Bence Henjutsu.
Tamam, sence Henjutsu. Tamam, bunu alalım.
Yıldız gücü alalım.
İleri teknikler azalır.
Şu daha iyi.
Tamam, bu daha iyiyse Arda bunu seçtiyse bunu alalım. Var mı?
Buz alalım mı?
Yok. Kalkan alalım. Sağlık alalım. Çalının içini görmeye gerek yok bence.
İki tane alabiliyorsun zaten artık eşya.
Öyle mi?
İki, bir tane takabilirsin.
Şimdi seçelim ve
My, such rude company today.
Aha.
ve pro oyuncu Arda bir geleneğimiz olan savaş topu ile yeni kahramanımızı tanıtıyor bize, değil mi?
Savaş topu. Bu arada <laughs> önüme
Özellikle ultisini gösterelim Arda. Ultisi de yelpaze içinde geniş bir yelpaze oluşturuyor. Bütün zarar,
Forgive me,
önüme
e, bütün
I'm not used to violence.
çıkan atom bombası gibi atom bombası atılmış gibi oluyor.
Hanzo gibi ilerliyor değil mi Arda?
Yani evet. O aksesuar da bayağı güzel.
At ultiyi atsaydın ya.
Şey geçti. Bak, ulti dolunca bu buna geçiyor.
Hmm, ulti atacak kimse yok. Neyse Mortis atalım ultiyi. Ne dersin? At bakalım hadi.
I can taste your
Ya ileri gidiyor ultisi.
He.
Is this really your...
Bu şekilde ultisi anladım. İleri gidiyor.
I killed time harder than this.
Tamam. Ulti özelliğine geçti.
He. Güç özelliğindeyiz şimdi de.
Evet.
Geçin de ultisini bir deneyelim.
So much chaos.
Tamam.
I let it go.
Geçelim.
The lotus flows.
İşte bu. Gördün mü?
Şimdi ben buna geçmek istiyorum.
Harika.
Çok hızlı.
Savaşı değiştirebiliyor değil mi? Geisha ve Ninja
Evet.
Just a scratch.
özelliği oluyor.
Bak yakın modda bu daha iyi oluyor.
Time. My mistake.
Evet.
Uzak modda şu daha iyi oluyor
I have time for my beauty sleep.
Evet.
derken öldük.
Pro oyuncu Arda böyle söyledi ve gol atıyoruz. Hmm.
Admi Radini gol attı.
Evet, takım arkadaşımız gol attı. Ne dersin?
Aa, dört kişi öldük
Gray
Artık
ama.
skies, my
yıldız oyuncu biz seçilmedik ama ne dersin? Sevdi.
Efsanevi ve kim geliyor? Gene, gene bir şeyler. <laughs> Yıldız mı? Bence şu anki savaşlar içinde en iyisi bence. Ne dersin? Zaten ultra efsanevi olmasından da belli diyorum.
Yes.
Sen ne diyorsun Arda?
Evet. Ya hiç ultra efsanevi yok. Tek case.
Evet. Evet, tek Kaze var. Bunu da sadece elmasla aldık. beş bin beş yüz krediyle. Ben çok sevdim Kaze'yi. Sen ne dersin?
Ben de.
Tamam, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.